Arkadaşlar bugün Ultimate Custom Night oynuyoruz. Niye yükledim diye sormayın arkadaşlar. Şunu bir aktif edelim. Oldu. 100 puan oldu. Bu tehlikeli biraz. Bunu yapmamız lazım. Golden Freddy olur. What the hell? 3 olsun. Freddy çok da burada kadar tehlikeli biraz. Ha. Oğlum, bu ne oğlum lan? Bu ikisini ben yok ederim. Ben bunlardan 20 tane açayım da. Oh. 20. 20 olsun da. Oğlum bunların sesini dur. Sonra yeni açayım kardeşime. <clears throat> Springtrap. Nereden geleceği belli olamıyor ama neyse. Freddy'yi yapmam ben. Dur bir dakika. Şunu mu, şunu mu, şunu mu, şunu açalım. Bunu çok yapmayın. Bu biraz sıkıntılı. 8 8 olur. Aa, go diyelim kardeşim. Oğlum ben bu oyunu biliyorum zaten. Kaç yıldır oynuyorum. Hı. Aç. Lan pervaneyi kapat. Al şunu. Heh, orada şey vardı. Bitcoin. Bitcoin al. O ne oğlum lan? Bu Bitcoin var yine. Ama oğlum. Bu ne oğlum? Lan birisi. Lan. Ki. Hayır. Ne oluyor? Buna bas. Ekran kapanır. Oha. Bu ne oluyor ya? Golden Freddy. Hay hay hay. Kapat al. Ha. Ne oluyor oğlum, gitsene lan. Birisini sokma. Kardeş birisini soktu. Kardeş. Hayır. Geber. Senin yüzünden öldüm. Bunu kazanmış. Teşekkürler canım.
Bu fil hiç saldırmadı. Mangle hiç olmadı kardeşim. Kanka. Şunu bir 20 yapalım kardeşim. Şunu ezip geçeriz. Şunu 19, hepsini değil kardeşim. 19. Bu çok fena geliyor. Bunu 16. 18 olsun. Go. Go dedim ve başlıyoruz. <laughs> Kardeşim, kardeşim git. Bu ne? Oğlum oyunu var. Bitcoin al. Birisi var, birisi geliyor. Lan git lan. Kapat şunu. Şunu da kapat kardeşim. Ay lan. Ne yaptım? Her yeri aç. Ne oluyor? Git sen. Her yeri kapattım. R'yi aç. R'yi aç. Oğlum. Hayır. Dur. Hayır ya, kamera sıkıntısı var. Ha, son anda. Kapat şunu da. Kim geliyor? Ha, bu. O neydi lan? Aa! Ben bir şey istemiyorum kardeş. 6 1 power. Bir tane Bitcoin. Gitsene oğlum. Hayır. Siz gel. Bir tane Bitcoin var. Sen F'de mi oturuyordun kardeş? Hepsini bir sıfır yapalım. Seni de sıfır yapalım. Seni sıfır yapalım. Her şeyi sıfır yapalım. Dur ya. Hatta iki tane daha yaptım. Ben şu karakterle kapışmak istiyorum. Oh. Tamam, 2, 2, 20 tane açarsam 200 puan veriyormuş. Tabii onu yenersin.
Kanka sen gelme bu arada. Kanka sen F'de oturuyordun değil mi? Seni yakaladım. Bitcoin al. Bitcoin'li bir şey alırız. Bu ne oğlum? İnşallah kapıdan gelmiyordur yoksa şunu kapat ya abi. Zaten 75 olmuş. Aç lan şunu. Dur. Bu ne? Jump. Oo, kardeşim şurayı kapat. Kapat. Hayır, bu adam buradan geliyor. 61. Kaç saniyeymiş var? Oha, o kadar da olmaz kardeş. Birinci gece. Oğlum saat daha bir lan. Oradan gel. Lan açıl. Gel. What the? Geçen kardeşim. Kardeşim. Burası kapalı demiş arkadaşlar. Dur kanka. Şurayı bir açalım. Niye açılmıyor kardeşim? Dur biraz. 41 olmuş. Geliyor kardeşim, tamam. Lan. Aç zaten buraya geldik de şuraya geldiğinde hemen kapattı. Tab oğlum ne diyorsun? Heh, geliyorum. Ha? Kapı çok açık diyor. Ama seni trolledim kardeşim. Onu troll olarak yedim kardeşim. Burada, burada. Lan oğlum açıl. Senden bir şey istiyorum kanka. Bir power istiyorum. 27'den 24'e düştü. Açıl. Dur şurayı bir açayım kardeşim. 19 olmuş. Saat gece 3 olmuş. Biz öldük arkadaş. Hayır, hayır, hayır. Burayı açmam lazım. Kapat, kapat. Ha son anda. Son anda. Son anda kapattım. Ha, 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 ha. Derken kapattım. Arkadaşlar siz aldanmayın o sesi. 6 olmuş, aç. İnşallah geçeriz ama 5 olmuş. Kesinlikle yenilir. Lan oğlum bir power istiyorum. Bir power istiyorum. Bir coin istiyorum. Lan. Karşı. Bir coin. Bir coin istiyorum. Coin yerleri.
Kardeşim. Ah, ah. Ha, son anda. Son anda. Saat. Enerjimiz tükendi arkadaşlar. Saat 5 olması kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah geceye geçeriz. Saat 6 olsun. İnşallah 6 olur. Yoksa canavar bizi öldürecek. Haydi ne olur. Ne olur ya, 6 olur. Geberdik. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sen de bir git kardeşim. Hadi.